Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün oyun alemi üzerinden güzel bir random yapılacağız. Ama videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugün abi Valorant Random Mega VIP'si bulacağım. Skin miktarımız 125 ile 300 arasında ve pet çıkma ihtimalini görüyorsunuz. Bir sorun çıkarsa da destek talebi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle sepete ekliyorum. Ama almadan önce açıklamadaki linkten kayıt olursanız 3 TL size hediye olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bir bunu alayım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle hesapta 200 Valorant Points ve 200 Radiant var. Bence gayet yeterli. Hesabın mağazasına baktığımda hesabın mağazası fena değil. Yeni set alamamış. Bu beni biraz üzdü ama hiç sorun değil. Savaş biletine bakıyorum. Savaş biletinde ilerlenmemiş bile neredeyse. Herhalde hesap aktif olarak kullanılan bir hesap değil. Ajanları ise araba hariç hepsi fullenmiş arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir şey. Şimdi isterseniz koleksiyona bir bakalım. Üf. Arkadaşlar Stinger ve Bulldog hariç her şeyde özel skin var. Gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Klasikte abi 17 klasik var. Asil, Deli Pop, Battle Pass'ler falan var. Şöyle göstereyim. Gayet iyi. Shorty'de abi Oni var ve 13 tane var toplam. Böyle karışıklar. Frenzy'de Ejder var. Çok iyi. Onun dışında da Battle Pass'ler var. 13 tane. Ghost'ta 19 skin var. Afet, Fatih, Prizma. Çok iyi abi. Fatih takalım. Şerif kısmında da 16 şerifimiz var. Yağmacı, Ano ve Battle Pass'ler. Stinger'da da 10 tane Battle Pass'imiz var. Fena değil. Spectra'da Asil var, Prizma var. Ayrıyeten Anomali var. Hepsi de fullenmiş arkadaşlar. Çok iyi. Baki kısmında da Oni'miz mevcut. Gayet güzel. Onun dışında da 10 tane Battle Pass var. Judge'da da Ejder var. Çok iyi abi, çok iyi. Battle Pass'lerde dop dolu. Bulldog'da da 12 tane Battle Pass var. Guardian kısmında üf, Yağmacı var. Oni var. Ve onun dışında da Battle Pass'ler var. Mükemmel. Phantom'da 17 tane Phantom'ımız var. Asil, Afet, Anomali, Deli Pop, Prizma. Efsane yani arkadaşlar. Vandal kısmında da Champions Vandal, Yitik, Yağmacı, Ejder, Deli Pop, Asil. Champions şöyle takılı kalsın. Marshall kısmında da Fatih'imiz var. Onun dışında da 10 tane Battle Pass var. Gayet iyi. OP'de de Ejder, Yağmacı, Prizma, Göken, Gösterişli, Deli Pop. Çok iyi abi, çok iyi. Baya baya iyi. Ares'te bile anomalimiz var. Çok iyi, çok. Odin'de de arkadaşlar Asil var. Gayet iyi abi, gayet. Bıçakta da 23 tane bıçağımız var. Ejder Ateşi Hançer, Yağmacı Bıçak, Semavi Yelpaze, Refah ve Çöküş, Balta, Prizma, Kelebek, Oni Pençe, Battle Pass'ler, Deli Pop Balta, Anomali Bıçak, en iyi Battle Pass bıçağı abi, çok iyi. Siz de arkadaşlar güvenilir bir şekilde açıklama kısmından random hesaplarınızı alabilirsiniz. Hesabın rankı da diye 3'müş. Bu hesabı aranızdan bir kişiye vereceğim. Yapmanız gerekenler benim kanalıma ve Oyun Alemi kanalına abone olmak, videoyu beğenmek, yorumlar kısmına katılıyorum yazmak. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılacaksınız. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.